Çiftlik Sevdam'dan herkese sevgiler, saygılar. Sizlerle birlikteyim bu hafta. Birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Belki bilenleriniz var, belki bilmeyenleriniz var. Efendim yaklaşık 2 ay evvel beklenmedik bir şekilde eşimi kaybettim. Bu yüzden 2 ay kadar paylaşımlarıma ara vermek durumunda kaldım. İşte bir toparlanma süreci geçiriyorum, hak verirsiniz ki. Bu süreç içerisinde bana yazanlara, beni merak edenlere, sağlığımla ilgilenenlere, onu merak edenlere, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bazılarınıza cevap verebildim, bazılarınıza veremedim. Affediniz lütfen. İşte çok keyifli bir süreç değil yaşadığım süreç. Dolayısıyla da işte böyle hayat birazcık aksayarak gidiyor. Beni bağışlayınız lütfen eğer atladıysam, ne olur gönül koymayınız hiçbiriniz. Hepinizi tek tek çok seviyorum çünkü biliyorsunuz. Şunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Bildiğiniz gibi bu videoların çekimlerine başladığım ilk günden beri hep sürekli şunu söyledim. Sevdiklerinizle birlikte kaliteli zamanlar geçirin dedim. Bunun önemini kendi yaşantımda da sonuna kadar yaşadım, tecrübe ettim. O kadar önemli ki o kaliteli zamanı geçirebilmek. Sadece hani laf olsun diye birlikte olabilmekten bahsetmiyorum. Gerçek anlamda gerçekten kendinizi birbirinize vererek geçirdiğiniz, birbirinizin sevdiği şeyleri yaparak, zaman zaman belki bunun için fedakarlık ederek geçirdiğiniz o kaliteli zamanlar sonradan size hep iyi kilerle dönüş yapacak. Keşkeleriniz olmayacak. Hiç keşkem yok. Bu da benim için beni mutlu eden işte bir şeylerden bir tanesi. İyi ki diyebilmek o kadar önemli, o kadar güzel bir duygu ki insanın vicdanı böyle kuşlar gibi oluyor. Son derece rahat oluyorsunuz, son derece huzurlu oluyorsunuz. Çok güzel yıllarım oldu. Bu kadarmış. Yapacak fazla bir şey yok. Ay takvimine geçmek istiyorum efendim ama ne zaman? Az sonra. 20 Kasım Pazartesi, 21 Kasım Salı, 22 Kasım Çarşamba büyüyen ay. Sağlık, güzellik, bakım bilgileriyle başlayalım isterseniz. Yüzünüze besleyici, gençleştirici, onarıcı maske ve kremler uygulamak için çok güzel günler ama özellikle yatmadan evvel uygulamanızı öneririm ki cilt gece boyunca alacağı işte bütün o gerekli besinleri alıp sabaha kadar olumlu bir şekilde çalışabilsin. Saçlarımızı boyatabiliriz.
Ama saç kesimi için hiç uygun günlerde değiliz. Yine nasır, batık tırnak tedavisi için de uygun günler değil. Bağ bahçe işlerine gelelim. Çit, taş döşemek, yabani ot temizliği, gübreleme, saksı bitkilerini sulama, budama, saksı toprak değişimi için hiç uygun günlerde değiliz. Ay enerji ve öz suyu bitkilerin yapraklarına taşıyacağı için yapraklı bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en ideal günlerdir. Yeni bir kompost oluşturabilir veya olan kompostunuzu besleyebilirsiniz. Çiçeklerden, sebze ve meyvelerden tohum almak için harika günlerdeyiz. Bitkilerinizden çelik sürgün alabilirsiniz. Ev işlerine gelecek olursak ayın bu dönemi bizi ev işlerinde neredeyse hiç ama hiçbir şekilde desteklemiyor. Ama mutfakta ekmek pişirmek, mayalı hamur işleri, yoğurt, tereyağı ve lor peyniri yapabilirsiniz. 23 Kasım Perşembe, 24 Kasım Cuma büyüyen ay, 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun efendim. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin emeklerinden, yüreklerinden, ellerinden öpüyorum. Tek tek hepsinin emekleri çok büyük. Hiçbir şekilde ödenemez. Sağ olsunlar, var olsunlar. Nasır, batık tırnak tedavisi, saç kesimi, sakal tıraşı için kesinlikle ama kesinlikle uygun günler değil. Yüzünüze maske ve kremler uygulayabilir, saçınızı boyatabilirsiniz. Bahçe işlerine gelecek olursak çit, taş döşeme, yabani ot temizliği, gübreleme, budama yapmıyoruz. Aşılama için uygun günlerdeyiz. Bitkilerin öz su ve enerjisi meyvesinde toplanacağı için meyveli bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için ideal günlerdir. Çelik sürgün alabilir, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Ev işlerinde ayın destek vermediği günler ama mutfakta yapılabilecek işler var elbette. Ekmek pişirebilir, mayalı hamur işleri yapabilirsiniz. Hızlı olgunlaşan peynir, yoğurt, tereyağı ya da lor peyniri yapabilirsiniz. 25 Kasım Cumartesi, 26 Kasım Pazar büyüyen ay. Batık tırnak ve sorunlu tırnakların tedavileri için en ideal günlerdeyiz. Saçınızı boyatabilir, cildinize bakım maske ve kremleri uygulayabilirsiniz. Saçlarımızı kestirmiyoruz, nasır tedavisi yapmıyoruz. Bahçede çit, taş döşemiyoruz, yabani ot temizlemiyor, gübreleme, budama, çim biçme, alet temizliği yapmıyoruz. Kompostumuzu besleyebilirsiniz. Ay öz su ve enerjiyi bitkilerin köklerine taşıyacağı için kök bitkilerinin ekim, dikim ve hasatları için şahane günlerdir. Bitkilerinizden tohum, çelik sürgün alabilir, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Bu hafta sonu maalesef ay bize ne evde ne de mutfakta hiçbir şekilde destek vermeyecek. Ev işleri tabii ki her zaman söylediğim gibi haliyle Beklemiyor, mecbur kalıyoruz. Çok kısa sürede eski haline döneceğini bildiğimiz halde ama yapmak mecburiyetindeyiz. Ama özellikle mutfak işlerinde bu hafta sonu kesinlikle ama kesinlikle turşu, sirke gibi fermantasyon gerektiren işleri sakın ola yapmayın derim. Ya çok çabuk bozulacak, çürüyecek işte ya da tutmayacaktır. Evet, bu haftalıkta bizden bu kadar olsun. Önümüzdeki hafta sağlığım el verirse ve daha güzel hava şartları altında biraz daha aydınlık bir ortamda sizlerle birlikte olabilmeyi tekrar umut ediyorum. Önümüzdeki hafta görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Yeşil kalmayı unutmayın.